Ve Kartal yeni yuvasında sonsuza dek.
Siyah beyazlı kulübün başkanı Fikret Orman ve Beşiktaş Belediye Başkanı İsmail Ünal birlikte açtılar Kartal heykelini Beşiktaş köy içinde.
Beşiktaşlara hayırlı olsun.
Beşiktaş meydanını dolduran binlerce taraftar beklemeye başladı siyah beyazlı takımın otobüsünü. Fenerbahçe takımını taşıyan otobüs İnönü Stadı'na varmıştı ama Beşiktaş'ın otobüsü insan selinden hareket bile edemiyor. Neyse ki yirmi dakika rötarla Beşiktaş da geldi İnönü Stadı'na. Önce Fenerbahçe çıkacaktı ısınmak için sahaya. Stat dışında atılan biber gazı futbolcuların ısınmasına engel oldu yeşil zeminde. Sadece oyuncular değil, taraftarlar da etkilendi biber gazından. Fenerbahçe çıktığı gibi yeniden girdi soyunma odasına. Tribünde yine birbirinden ilginç görüntüler vardı. Pankart yoluyla evlenme teklifinde bulunanlar, bu karşılaşmaya özel yeni saç stili deneyenler ve dün sabah kaybettiğimiz Müslüm Gürses'i pankart ve şarkılarıyla hatırlayan binler. Uzun süredir sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen Mustafa Pektemek de unutulmadı. Fenerbahçe ve Beşiktaş bu defa ısınmak için birlikte çıktılar sahaya. Baroni hemen eski takım arkadaşı Niang'ın yanına gitti. Emre de tribünlerden kendine gelen tepkilere önce alkış yoluyla cevap verdi. Ardından söylediği bu cümlelerle. İnönü Stadı yıkılmadan önce oynanan son derbi olacak ki taraftarlar hep birazdan Samanyolu şarkısını söyledi. Bu anı telefonlarına çekip ölümsüzleştirenler de oldu. Isınma hareketlerini tamamlayan oyuncular hazırlanmak için yeniden soyunma odasına gitti. Ardından formalarını giyip yeniden koridora çıktı.
Arkadaşlar ekip adına her iki takıma da başarılar diliyorum. Allah utandırmasın.
Saha içerisinde de Samet Aybaba ve Aykut Kocaman birbirine başarılar diledi. Ardından da Bekir Samet Aybaba'nın yanına gitti. Taraftarların Samet Aybaba'dan da bir isteği vardı. Aynı saniyelerde Mehmet Topal muzurluk peşindeydi. Balon patlatıp takım arkadaşı Yobo'yu işte böyle korkuttu. Maça hızlı başlayan Fenerbahçe golü solla buldu. Niang'la Egemen arasında yaşanan diyaloglarsa bir hayli ilginçti. İleride yalnız kalan Niang daha sonra takım arkadaşlarından yardım istedi. Niang son olarak Simo'a veryansın etti. Beşiktaşlı oyuncular Niang'ı duymuş olacaklar ki hep birlikte gittikleri bir ölü top organizasyonunda skoru bir bire getirdi. Baroni de Ziegler ve Egemen'e kızdı. Emre de Meireles'i uyardı. İlk yarının son dakikalarında heyecandan yerinde duramayan Samet Aybaba sürekli Gökhan Süzen'e sesini duyurmaya çalıştı. İlk yarı bir bir sona erdi. Samet Aybaba sürekli uyarılar yağdırdığı Gökhan Süzen'i elli sekizinci dakikada çıkarıp yerine Emre Özkan'ı aldı. Oyuna giren Emre ile başlayan atak Niang'la son bulunca Beşiktaş skoru iki bire taşıdı.
Beşiktaş bu gole fazla sevinemedi. Sow sadece üç dakika sonra şık bir kafa vuruşuyla İnönü'deki muhteşem derbiyi iki ikiye getirdi. Caner, Mehmet Topal ve Mehmet Topuz'u oyuna sokarak tüm riskleri alan Aykut Kocaman galibiyet golü peşindeydi ama Webo'nun rövaşatasını kale çizgisinden çıkaran Olcay doksan artı üçte takımına hayat veren golü attı.
Mamadou Niang. Tek top Mamadou Niang'dan. Bu kez Beşiktaş çabuk çıkma çabası içerisinde. Pas sağ tarafa doğru. Orada Oğuzhan Atal katılmıştı. Dönen top Fernandez. Mamadou Niang aldı topu. Olcay'dan destek var. Niang, Olcay karşı karşıya, Olcay ve gol! Olcay Şahan! İnönü ayakta. Beşiktaş üç iki öne geçiyor Olcay'ın golüyle.
Emre Belözoğlu ve Gökhan Gönül ise gelen bu şok gole çok üzülmüşlerdi. Beşiktaşlı futbolcuların galibiyet sevinci dakikalarca sürdü. Ardından Holosko sahne aldı.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
Almanya'da tedavi gören ve derbi maçı izlemek için İstanbul'a gelen İsmail Köybaşı da unutulmadı. Ve gecenin sonunda Aykut Kocaman meslektaşı Samet Aybaba'yı işte bu şekilde tebrik etti.